Ekremel ekramin ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbi, acizane okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimlerden hasıl olan sevabı evvelen bizzat Hacı Kainat Gönüller Sultanı sevgili Habibin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhuna bağışlıyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. İlk insan, ilk Peygamber Adem aleyhisselam ve Peygamberimiz arasında ne kadar peygamber gelmiş geçmiş ise onların da ruhlarını haberdar eyle ya Rabbi. Peygamberimizden bugüne dek bu dine hizmet etmiş olanların da ruhlarını haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri imandan, Kur'an'dan ayırma ya Rabbi. Ya Rabbi, bugün burada toplanmamıza vesile olan, ahirete irtihal eden Halil İbrahim Soyer, Ergün Soyer kardeşlerimizin de ruhuna ya Rabbi bağışlıyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, burada bulunan cemaatimizin de ahirete irtihal eden geçmişlerinin de ruhlarını haberdar eyle ya Rabbi. Cümlesinin kabir azapları varsa kabir azaplarını kaldır ya Rabbi. Bizlere de kabir azabından muhafaza eyle ya Rabbi. Cehennem azabından muhafaza eyle ya Rabbi. Şeytanın şerrinden ve şeytanlaşmış insanların şerrinden bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Cennetini istiyoruz, nasip eyle ya Rabbi. Her türlü belalardan, kazalardan, musibetlerden sana sığınıyoruz. Sen bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Sana hakkıyla kulluk edebilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Son nefeste iman ile, Kur'an ile, kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek çene kapayabilmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi Müslümanlara yardım eyle ya Rabbi. Vatanımızı, milletimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi cümlemize birlikler, beraberlikler ihsan eyle ya Rabbi. Ayrılıktan, gayrılıktan, tefrikalardan muhafaza eyle ya Rabbi. Kul hakkına riayet edebilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Helal lokma nasip eyle ya Rabbi. Haramlardan bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Evlatlarımızı en güzel şekilde yetiştirebilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Müslümanların hastalarına şifa, dertlerine deva, borçlularına edalar ihsan eyle ya Rabbi. Dünyanın neresinde Müslümanlar zulüm, haksızlık görüyorsa ya Rabbi dünya Müslümanlarına yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem senden ne hayırlar istemişse onları senden istiyoruz. Nasip eyle. Hangi kötülüklerden, şerlerden sana sığındıysa onlardan da sana sığınıyoruz. Sen bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi burada bulunan kardeşlerimizin gönlünden, kalbinden geçen, keşke şu dualar da edilseydi diye kalplerinden geçirdiği dualar sana malumdur ya Rabbi. Onları da senden istiyoruz, nasip eyle ya Rabbi. Haklarında hayırlı ise nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi haklarında hayırlı değilse onlardan def eyle, uzak eyle ya Rabbi. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.